Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Harika bir karlı günden herkese merhabalar. Oo, yine mi hediye geldi? Aa, bunlar gelmişti zaten. Hatırladım ben bunları. Bir dakika, bir dakika. Aa, görüyor musunuz hediyelerin güzelliğini? Pat diye düştü gökyüzünden. Ay şu ambulansı göndereyim, çok ses çıkartıyor. <gasps> Kafası kırılmış bir civciv. Zavallı civciv. Gel sana kıyafet giydireyim. <laughs> Çok yakıştı. Bunlar civcivin kıyafetleri. Bu ne? Bu ne? Tamam, bunlar dursun. Civciv sana çok yakıştı bu kardan adam kıyafeti. Önce yeni gelen hastaya da bakalım ama her yer niye bu kadar pis ya? Of, sese bak. Şu ambulansı bir an önce temizleyip gönderelim arkadaşlar. Bu ne hal ya? Bas bas bağırıyor ya. Gitmiyor da kirler. Nasıl? Tükürdünüz mü üstüne ya? İğrenç. Aa, sümüklü. Nasıl çekiyor burnunu fırt fırt. Ay, burada da harika bir hediye. Hanımefendi, bu galiba size gelmiş. Nasıl yakıştı öyle. Bayıldım. Sana bir burun spreyi lazım. Ay nasıl iyi oldun hemen Süpermen. Dünyayı kurtarmaya devam edebilirsin. Seni de yukarı çıkaralım, şu kafanı tedavi edelim. <gasps> Burada da bir hediye var. Ay bu da sana mı gelmiş?
Mmm.
Oo, bu elbise ne kadar güzel böyle. Bebecik hala burada. Ne zaman doğmayı düşünüyor acaba? Bir türlü doğamadı. Bir su akıyor. Akmıyor. Aa, bunun da kafası acımış. Hop. Merhabalar, iyi misiniz? Seni de geçirelim içeri bir kere. Nasıl görünüyor organları, damarları arkadaşlar, bir bakın. Bak, beyni görünüyor. Vücudundaki bütün damarlar görünüyor. Kalbi, akciğeri, karaciğeri, bağırsakları hepsi görünüyor, midesi. İyi oldunuz değil mi? Kıyafeti çok güzelmiş ya. Bayıldım, bayıldım. Bu amcayla teyze burada yatıyorlar arkadaşlar. Bir aşağı bakalım da ne varmış aşağıda, yeni hastalar var mıymış? Onlara da hiç kıyafet gelmemiş, yazık. Çok az gelmiş arkadaşlar. Aa, bir tane de burada var. <gasps> Bunu da Pepi'ye giydirelim. Pepi'nin olsun bu da. İyi, Pepi donun görünüyor. He? Geyik oldu. Geyik oldu.
Öbürü de prenses oldu. O çok güzel oldu. Başka kıyafet var mı buralarda? <gasps> Bir tane de sana mı gelmiş? Bakayım. Alamıyorum. Ama bu kadın elbisesi. Kadın var mı buralarda? Ya kadın elbisesi bu. Kadın yok. Aa, şu aşağıdaki, şuradaki kıyafeti şu kıza giydirelim. Bu kız çok minnoş ya. Bu taç sana çok yakışacak tatlım. Pamuk Prenses oldun. Yedi cüceler nerede? Ay çok yakıştı. Kim gelmiş? Kedicik gelmiş. Aa, bu da kadın kıyafeti. Dur kedicik, bu olmadı ya. Evet, bu olmadı kedicik. Bu ayakkabıları da geri ver. Mırlıyorsun falan, çok da minnoşsun ama. Kedileri sevin arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Nasıl da mırlıyor, kıyamam. Şimdi ben seni iyileştireceğim. Gel. Bir bakalım koluna. Oo, burada başkaları da var. Bacağı kırık bir abi. Bak bu bacağının kırık hali. Bak iyileşti bile. Bu da bacağının iyileşmiş hali. Bak. Yan yana koyalım şöyle. Aradaki farkı görüyor musunuz çocuklar? İskelet Bey merhabalar. Aa, sana Noel anne kıyafeti giydireceğim. Bekle dur. Kedicik çok üzüldüm kolun için, geçmiş olsun. Bu kızın da kolu. Nasıl mutlu oldu, mırladı. Ay çok minnoş. Lili. İskeleti kadın yapacağım. Ay çok yakışacak bence. Wow. Aa, bu erkek mi? Sesi çok kalın. Evet, bu bir erkek olmalı. Kıyafetimiz de kalmadı ki başka. Sen de mi kafanı vurdun robot? Sana ne giydirebiliriz? Aşçı kıyafeti var. Aşçı pantolonu. Noel anne var ama burada. Yok ki erkek kıyafeti, ne yapalım? Yok yani, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yukarı gidelim arkadaşlar. Ya çok güzel. Seni de aşağı kata götüreceğim, bekle. Seni de aşağı kata götüreceğim. Önce şu şeyi bir tedavi edelim, robotu. Yazık robot beye. Açalım makineyi. Robotun da organları varmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakalım. İyi oldun mu? İyi misin?
<laughs> Burada bir hediye daha var, yeni fark ettim. Aa, robot, bunu da sana giydirelim. Çok yakışacak mavi mavi. Eline değil, ayağına. Aa, bu ne böyle? Bütün kostümlüleri aşağı davet ediyorum. En aşağı katta Burada da bir tane var. Bu ne böyle? <gasps> Büyük anne, bu kadın kıyafeti. Sana giydirelim bunu. Aşırı yakıştı. Herkes aşağı. Buralarda görmediğimiz başka kıyafet var mı? Yok. Tüh ya, Pepicim gel gel. Gel, şenlik var aşağıda, eğlence var. Sen de gel. Başka başka var mıydı? Aa, burada kadın kıyafeti vardı bir de. Bir dakika, bunu kime giydirebiliriz? Birini çağıralım. Kadın birini. File giydirelim. Çok yakıştı fil. Aa, herkesi sıraya dizelim mi? Şöyle şu sümüklü de arkadan görünecek, çirkin olacak ama ne yapalım? Pepi'nin boynuzlarına bakın, o kadar güzel ki. Çok güzel. İskelete bakın. Ya iskelet. İskelet çok minnoşsun. Arkadaşlar çok beğendim. Herkesi dizdik şöyle bir sıraya. Burada ne vardı? Başka bir kadın kıyafeti mi vardı? Bu değil. Ha, onu biz kime giydirdik onu? Giydirmedik. Bir kadın daha lazım bize. Kim olabilir? Pepi'nin annesi bence çok uygun. Takılmıyor. Takılsana. Taktık işte. Ayakkabı da kırmızı. <gasps> Çok yakıştı. Çok yakıştı. Lay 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 lay. Ay, Pamuk Prenses de var. Lay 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 lay. Pepi'nin kıyafetine bakın, bayıldım. Yuhu. Arkadaşlar çok eğlenceli ya. Senin kolun mu kırıldı? Çişini yap önce. Kapat kapıyı da yap. Ambulansı geri gönderelim. Güle güle ambulans. Dikkat et kendine ambulans. Şimdi gelir gelmeden temizleyelim arkadaşlar.
Ay çok güzel. Şuradaki dişi ağrıyanları da şey yapalım. Dişi ve burnu akanları. Sen dişçiye. Ay dişçinin de keşke kıyafeti olsaymış ya. Tüh. Dişçiye de bir Noel Baba kıyafeti giydirseydik. Otursana abicim, neden oturmuyorsun? Ay dişlerine iyi baksaydın keşke. Dişinizi fırçalamazsanız işte böyle çürür, şişer yanağınız. Çok hasta olursunuz. Gel sen de. Sümüğünü fırt fırt çekme lütfen. İyileşti. Bakın ne kadar mutlu oldu iyileştiği için de. Gel sana şurada bir pilates yaptıralım hadi. Pilates topuyla. Oo, çok da yakıştı ha. Bence çok yakıştı. Doktor da yoga yapsın. Boş zamanlarında, hastalar olmadığında. Yeni hasta geldi mi? Merhaba. <gasps> Ayağı kırık bir unicorn. Çok acıyor olmalı zavallı unicorn. Bize müzik çalar mısın sen de? Lütfen. Çok iyi. Ayağını tedavi etmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım önce bir gerçekten kırık mı? Belki kırık değildir. <gasps> Kemik ikiye bölünmüş resmen zavallıcık.
Yeah.
Gel aşağıya gidelim, seninle beraber birazcık yoga yapalım. Böylece ayağın daha iyi olur. Doktor bey müsaade eder misin bize? Heh, aynen de bu pozisyonda biraz beklemelisin, tamam mı? Aşağıdaki hastalara bir daha bakalım arkadaşlar. Bu da son hastamız. Merhaba hanımefendi. Of, ağzının altına kadar akıyor sümük. Ay bu adamın da kolu hastaydı. Bunu da iyileştirelim. Daha hala tuvalette duruyordu ya. Ellerini yıkadın mı? Yıkadın mı ellerini? Sana şu ilaçtan vereceğim. Geçmiş olsun. Sana bu renkli dişi uygun gördüm, al. <laughs> Çok komik oldu. Sana da ben bu kıyafeti giydirdim. Çok komik oldu. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Pepi'nin hastanesini çok sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere. Bana beğeni atıp kalpleri atıp abone olmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay bebişler. Bay bay arkadaşlar. Aa, kurulamadık bebeği, dur. Temizleyelim. Bay bay arkadaşlar.